Hiç bilmediğin bir konuda tefekkür etmek. O konu hayat. Ne bilebilir ki insan sadece yaşayarak? Ne kadar yaşarsan yaşa. Senin hayatın uçsuz bucaksız bir kainatın ortasında ne ifade edebilir ki? Bir bilginin bir anlam ifade edebilmesi için o bilgi üzerine tefekkür etmek şarttır. Tefekkürsüz bir bilgi hiçbir şey ifade etmez. Sadece bir formüldür, bir laboratuvar bilgisidir. Kuru bir iskelettir. Onun ete ve ruha bürünmesi için tefekkür şarttır. Herkesin anlayacağı bir anlama gelebilmesi için. Kainatta ne varsa hepsi tek bir anlam taşır. O anlama varmak için tefekkür şarttır. Tefekkür edebilmek için insanın kendi kalbiyle barışık olması gerekir. Kalbin aynası temiz olmalıdır. Her an huzurda hissetmelidir kendini. O zaman nasıl günaha düşebilir ki? İnsan Cenab-ı Allah'ın huzurundayken günah işleyebilir mi? Kalbin evinde doğdu ilk söz ve o sözü biz hiç unutmadık. O sözü bize unutturmak isteyen şeytanı hemen bildik ve yok saydık. İnsan bir defa gördüğü kabusu bir defa daha görmek isteyebilir mi? O kabusu görmemek için bir daha gözünü kırpmaz bile. Ve Allah'ın huzurundan düşmemek için her an bir zikir hali içinde kalır. Tefekkür ve zikir. Zikir arttıkça tefekkür hali daimi olur ve ona cennetin kapıları açılır. Şeytan bir daha giremez onun göz aralığına. İşte tam burada sormak gerekir. Hayat nedir? Bu tefekkür yolculuğunu yapmış insanla sadece gününü yaşamış bir insan arasındaki fark, gözleri görenle gözleri kör bir insan arasındaki fark kadardır. Kainatı tefekkür ederek görenle görmeyen hiçbir olur mu? Tasavvuf yolculuğu için Kur'an-ı Kerim üzerine tefekkür şarttır. Kalbin gemisiyle açılır insan bu ummana. Eğer kalp bakımsızsa gemi su alır ve batar. Bu geminin bakımı için devamlı olarak tefekkür şarttır. Bakımsız kalp hiçbir anlam bulamayabilir bu tefekkür denizinde ve anlayamaz, anlamlandıramaz. Ürker, korkar ve telaşla kıyıya doğru yüzmeye başlar. Vahyin sınırları içinde kalacak bir tefekkür içinse ibadet şarttır. İman etmiş bir kalp ancak o zaman yolunu kaybetmez ve her düşüncesiyle Allah'a varır.
İnsanın kalbindeki söz onu Cenab-ı Allah'ın huzurunda tutar. Zikri bırakmayan kalp vahyi hiç unutmaz. Vahiy ile gelen kainatın birliğidir. Tevhid ruhudur. Kalbindeki emaneti hatırlatmak için gönderilmiştir ona ama asıl önemli olan ona Rabbinin kim olduğunu bildirir. Ve Rabbini bilen insan elbette kendini bilir. Hayatın ne olduğuyla ilgili merak biraz da bu emanetin ne olduğunun üzerine düşünülmesiyle giderilebilir. Kainatın ortasında bir insan ve onun kalbine emanet edilmiş bir sır. Tefekkür edebilen bir insan varabilir ancak bu sırrın ne olduğuna. O insan bu sırrı açık açık anlatsa bile kalbinin temizliği ölçüsünde anlayabilir her insan bu sırrı. İlahi hakikatten bu kadar nasiplendirilmiştir. Hakikat aslında her yerdedir. Bu hakikati her an görenler ve ne olursa olsun bu hakikate kör olanlar vardır. İşte tevhid zırhı insanın her daim hakikati gören bu gözlerini korur. Kelimeler söze gelmek istemiyorlar artık. Kolu kanadı kırıldı hepsinin. Zapt edilmiş tüm kelimeler. Hainler kuşatmışlar kelimeleri, varsa yoksa yalan. Anlamların içi boşaltılmış. Evet, bu anlam ülkesi zapt edilmiş. İnsan hayatıyla alay ediyor onlar. Her türlü kötülüğü yapıyorlar. Sonra da muhkem kalelerinden hepimize vaaz veriyorlar. Sanıyorlar ki bu kaleler onları kurtaracak. Oysa nice kaleler fethettik tarihte, bilmiyorlar mı? Onlarınki ise çok daha kolay. Çünkü evlerine dönmeye gün sayıyorlar. Çok yakında kendilerini bu muhkem kalelerin dışında bulacaklar. Küçümsedikleri sıradan insanların arasında yapayalnız ve endişeli. Ey hiç kimseye boyun eğmediği için hep zulüm altında kalmış ülkem! Terk etmedik seni biz. Kalelerde yaşamak yerine o en korunaksız ağaç altlarında yaşamayı tercih edenler. Biz çok yakında tüm kaleleri fethedecek secde kardeşleri, Cenab-ı Hakk'ın en fakir kulları, sözün ve tüm kelimelerin taşıyıcıları, samimi bir duayla yeni bir dünya kurabilecek secde kardeşleri. Medyum medyayla kötülük iyice azdırılıyor bugün. İyi olan ne varsa hepsine hayır densin isteniyor. Ve iştahlı ağızlarıyla bu ülkeye yaptıkları kötülükleri bir iyilik gibi anlatmaya çalışıyorlar. Onları hala insan sanan takipçilerine. Şimdi bu hile dolu sözlerin içinde hakiki bir söze ihtiyaç var artık. Hakikatin sözüne.
Ey iyiliğin kılıcı, sözün efendisi, dile gel şimdi. Bozulsun tüm tuzaklar, sahtesiyle sözün aslı birbirinden ayrılsın ve hile, yalan, dolan bitsin artık. Hiç kimse öldürülmesin, hayatın sükuneti geri gelsin. Herkes yeniden birbirine güvensin. En basit anlamıyla yaşansın bu hayatın. İyilik, kötülük düşünülmeden, hiç kimse kimseye bir zulüm uygulamadan, barış ve esenlik içinde yaşanabilsin yeniden. Ey bu zulmün tüm hissedarları! Onların kaleleri varsa bizim de kalelerimiz var. Yaz o zaman işte, yaz hiç durmadan. Kötülük hiç iyiliği yenebilir mi? Hangi silah bir olabilmiş kalplerin karşısında durabilir? Şeytanın bin hilesi varsa bizim de bir kalbimiz var. O kalp bize yeter şimdilik. Vahyin yurdu tüm gücünü vahyin sahibinden alır. Yeter ki biz karartmayalım o kalbi. İnsanın bir hayatı var mı? Her duygu hali gelip geçici ise insan hangi halin içinde? Hayat tüm hallerin bir toplamıysa şimdi hangi halin içinde? Ve bir tek o hal mi insan içindir? Tüm bilgiyi önce aşkın içinde eritmek, sonra unutmak. Hatırlamak çok eski bir şeydir. Yeni olan, her daim bir olan şimdidir. İnsan şimdidir. Eskide kalan şeytandır. Gelecek olansa melektir. İnsanın öncesi ve sonrası yoktur. İnsan her halin içinde tek birdir. Tüm halleri birleyendir ve o tüm hallerden de münezzeh olan tek bir kuldur. İnsan yeryüzü halifesidir. Bunun tek bir anlamı vardır ve tek bir zamanı. Cenab-ı Allah içinde insan şimdidir. Susmak gerekiyor artık. Sözü yutmak ve kalbe geri göndermek. İnsan kalbi her şeyi bilir ama söylemez. İnsanın kendisine bile söylemez. Belki de söyleyemez. Kalbin konuşabilmesi için önceden kendine gelen vahyi bilmesi gerekir. O özel sırrı ama aslında her insana açık olan sırrı. İnsan olan kalbi okur. O zaman her şeyi birler. Şimdi olur. Dünyayı bugünkü anlamsızlığının içine sokanlar, kalbi okumayı bilmeyenlerdir. Kendi kalbini okuyamayan bir insan, başka bir insanın kalbini nasıl okur? Bugünkü insanın tercih ettiği zaman bir ölümlünün zamanıdır.
Oysa hakiki zaman cennet zamanıdır ve sonsuzdur. Siz bu dünya hayatında tüm karanlık teknolojilerinizle ölümsüz olmak için çabalayıp duracaksınız ve sonra birdenbire acılar içinde gümbür gümbür öleceksiniz. Gözlerinizi cehennemin kavurucu sıcaklığının içinde açacaksınız. O en sıradan kulsa huzurlu bir tevekkül içinde bu dünya hayatına hiç ilişmeden usulca ölecek ve cennette ölümsüz olacak. Ey insan! Tercihini yap şimdi. Şimdi mi yoksa geçmiş mi? Şeytan her türlü yeni teknolojiyi kullanır ama hep geçmişte kalmıştır. İnsan en basit hayatı yaşar ve her an en yeni olandır. Her daim diri olan bir insan ve tek bir zaman. Bir melek gibi olması istenmemiştir insanın. Tevhid zırhını kuşanması ve bu sayede insanın tüm hallerini birlemesi istenmiştir ondan. Zamanın çocuğudur o. Şimdidir. Geçmişi ve geleceği yoktur. Şu an nasılsa öldükten sonra da o halin içinde olacaktır. Ölmeden önce o son hal. O son şimdidir. Kim bilebilir ki hangi an o son şimdidir. Bunun için işte her an iyi olmak zorunda insan. Cennette bir uyanmak için bir an önce, bir an sonra. Ama şimdi. Mehdi ne zaman görünecektir? Sayısız ağaçların arasında birdenbire kayboldu. Öyle bir an geldi ki tüm kainat sadece ağaçlardan ibaret oldu ve gelip onun yüzüne dokunan rüzgar sanki aynı anın içinde tüm kainatı dolaşıp öyle dokunabildi onun yüzüne. Ve bir söz oldu sonra. Tek bir söz ama tüm ağaçlara dokunan bir söz. Kainatın bir tek noktasında her şeyi birleyen bir söz. İyiliğin kılıcıyla hakikatin birliği, kainata ses veren, ahenk birliği sağlayan, o zikir ormanından kim bilir ağaç kesmek istese işte o zaman devreye giriyor bu iyiliğin kılıcı ve sağlanıyor yeniden o hakikat birliği. Ey aceleci insan! Hiç merak etme sen, önce iyi olacaksın, sonra bir kılıç. İyi bir insan olmadan bu kılıç olma telaşının nereden kaynaklandığını bir düşün bakalım. Nefis aceleci bir iyilikle de azabilir. Ya daha iyi olmadan, nefsi birlemeden kılıç olur da yanlış bir uygulama içinde olursan ne olacak o zaman? Senin kendine verdiğin zarar bir yana, Ya iyilerin tümüne birden bir zarar verirsen? O kainat ormanında tek bir ağaç olabilmek için bile kendi zikrini tam yapmalısın. Bir olabilmenin ahengini korumalısın. Ritmi bozmamalısın. Senin acelen de o ahengi bozabilir. Sen önce kalbi keşfet ve bir fetih için hazırla kendini. Emin bir kul ol önce. Kendinden emin bir kul. Sonra kılıç olacaksın zaten. Ey secde kardeşleri! Cenab-ı Allah'ın emin kulları, iyiliğin kılıçları, Mehdi'nin sözleri, işte bu sözlerle durdurulacaktır şeytan. Secde kardeşleri ve iyiliğin kılıçları. Onların görünme zamanını ise elbette sadece Allah bilir. Onları o zamandan daha önce bilmek isteyenler ancak şeytana hizmet ederler. Birer kaos tacirleridir onlar. Allah'ın kelimelerinin yerlerini değiştirmek için hiç durmadan çabalayıp duranlardır ve kara bilimin teknolojisini kendi hedefleri için kullananlardır. Ey sevginin, iyiliğin ve sükunetin sesi! Şu an dünyanın her yanına yayılmış secde kardeşleri ne zaman bir olurlarsa işte o zaman şeytanın ateşi sönecektir. Bu bir cennet sözüdür ve Mehdi o bir zamanın içinden görünecektir. Her insan kalbindeki nur kadar görebilecektir onu. İnşallah o gün gelince bu kalp bir olacaktır her kalple. Ve artık yeniden duyacağımız o eşsiz zikirle kalplerimiz nihayet sükunet bulacaktır. Elhamdülillah.